Eser abi, margarita pizza nasıl yapıyor musun bakalım Eser abim.
Arkadaşlar bugün evde margarita pizza nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gelin. Arkadaşlar başta ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz, tadımızı yapıyoruz. Daha sonra malzemeler alıyoruz. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyoruz.
Nerede yapacak acaba tadına?
Adana'da Kasko Pizza'ya geldik. Neredeyiz? Süleyman Demirel'deyiz ve margarita pizza nasıl yapılır? Şimdi içeri girelim. Önden bir çekim yapalım. Daha sonra eve gideceğiz. Aynısını yapmaya çalışacağız. Hadi girelim. Hamur bu şekilde el yordamıyla açılmak zorunda arkadaşlar. Olayın orijinali bu şekilde yapılıyor. Kenarlarda böyle biraz pofuduk kalacak. Şöyle ince olması için iyice böyle açılıyor.
Çiftçiğin özellikle nerede lan?
Üzerine sos dökülüyor. Bunun içinde neler var?
Of.
Domates püresi
Domates püresi, sarımsak var mı?
var.
Kekik.
Az miktarda var.
Başka bir şey var mı?
Ufak tefek bir şeyler daha.
Bravo. Ne yapıyoruz hocam bugün?
Hocam bir şey diyeceğim. Margarita pizzada domates seven bir ben miyim?
Normal pizzadan farkı ne margarita pizzanın?
Kanka sadece peynir.
Oğlum öyle yenmez lan. Sadece peynir.
Çok güzel oluyor efendim.
Efes çok güzel oluyor.
Ben hayatımda yemedim.
Aşırı güzel oluyor. Ben bir de domates attırıyorum.
Domates mi?
Domates sarmıyor beni ya.
Çok az parmesan ekleniyor üzerine.
Sen bir kere bir pizza söylemiştin.
Biraz fesleğen, şöyle 2-3 daha ve mozzarella sanırsam.
Bir tane diliminde 400 gram peynir oluyordu. Onun gibi bir şey değil değil mi?
Evet. Mozzarella
Ne bir daha söyle?
Hani bir tane pizza söylemiştin. Bir diliminde 400 gram peynir oluyor diyordun. Hani kocaman böyle kalın.
O değil oğlum, o deep dish pizza. O deep dish pizza. O beni sarmadı ya.
70 dip o ne diyorsun lan?
O çok şey oğlum, 1,5 kilo peynir atıyorlar pizzanın içine.
giriyor.
O ne amına koyayım?
Başka bir malzeme giriyor mu?
Mide fesadı geçirsin lan.
En son fırına atmadan önce zeytinyağı ekleyeceğiz.
Geçiriyorsun zaten.
Fırına atmadan da zeytinyağı ekleniyor.
He.
Bu kadar. Evet, zeytinyağı çalışması da yapıldı. Evet.
Bu ne kadar
Çikolata yiyemiyorum, peynir yiyemiyorum, süt ayran içemiyorum, dondurma yiyemiyorum. Ya sen ne yapıyorsun? Nasıl yaşıyorsun?
Ama sen yarrağı yemişsin.
Şimdi arkadaşlar fırına gidiyor. Ben son halini göstereceğim arkadaşlar birazdan size.
Hiçbir şey yemiyorsun lan. Tırnakların falan beyaz oluyor mu?
Evet, pizzamız çıktı. Şuna bakın ya, çok güzel gözüküyor. Pizza dediğim böyle olur. Evet, pizzayı aldım
Peki kalın mı ince mi seviyorsunuz siz chat?
arkadaşlar. Bunu önden kesmiyorlar çünkü bunu kestiğin zaman buraya gelene kadar sulanıyor. Yani hamurunu bir parça ne yapıyor? Hamurlaştırmış oluyor. Sen ne yaparsın? Şöyle kendi makasınla şöyle kesersin.
Ben kalın seviyorum.
Şunu şöyle kaldırırsın. Şuna bakın. Şöyle afiyetle tüketirsin.
Kalın güzel oluyor ya. Oy güzelmiş harbiden ha.
Muazzam bir lezzet arkadaş. Çok fazla malzeme girmiyor ya. Olayın özü zaten bu. Bir tane daha alayım.
Uy.
Harbiden güzel gözüküyor ya.
Çok iyi. Arkadaşlar umarım
Niye cips yiyorsun? Yemek yemeyi unuttum. Yayın açınca fark ettim de atıştırıyorum kanka ya.
bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım.
Bozar mı seni?
Şimdi ne yapıyorum? Eve geçiyorum ve artık tarifin yapılışına geçebilirim.
Bozarsa bırakayım.
Malzemelerimi ayarladım. Başta hamurun yapılışıyla başlıyoruz arkadaşlar işe. Bir karıştırma kabının içerisine 2,5 su bardağı un ekliyorum. Mayalara bir havuz açıyorum şöyle. Bir paket yani 10 gram mayam var. Şöyle bir açıyorum.
Of.
Mayaları havuzun içerisine aktarıyorum. Mayaların yemi olan bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şimdi de suyu geliyor mayaların. Bir su bardağı ılık olacak arkadaşlar. Ilık olması çok önemli. Soğuk sakın eklemeyin. Bu şekilde ekledim ve kendi halinde bırakacağım böyle.
Soğuk ekleyenin anasını
Mayalar bizden ne ister?
Hey.
Yemek ister. Yani şekerini verdik. Mayalar bizden ne ister? Uygun sıcaklık ister. Ilık su ekledik. Ve mayalar bizden ne ister?
Discord'dan yayın açsana bize de biz de izleyek.
Eser abi kafayı yedi abi, ben size söyleyeyim. Eser abinin gidişatı hiç iyi değil.
Anlık bir ortam ister. Biz mayaları kırmıyoruz. Mayaların üzerine üzerine gidiyoruz.
Eser abi cidden kafayı yedi.
Ona çok iyi bakıyoruz. Onu şöyle fırının içerisine aktarıyorum ve kapatıyorum. Fırın açık değil bu arada. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde bekliyorum. Bir 10 dakikada mayaları uyandıracağız arkadaşlar. Buradaki amacımız mayaları uyandırmak.
Eser abi bir psikoloğa mı göstersek ya?
Bir 10 dakika bekliyorum bu şekilde. Bir köpürmeye başladığı zaman uyandığını fark edeceğim ben. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika beklettim. Şu mayaların haline bakar mısınız? Resmen parti veriyorlar. Uyanmayı bırak. Yani tam istediğim kıvama geldi bunlar. Kudurmuş mayaları biraz ne yapmak gerekiyor?
Eser abi ne diyorsun ya?
Sakinleştirmek gerekiyor. Onun için bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve bunu iyice bir yoğuralım artık.
Kudurmuş mayalar diyor.
Tek parça haline gelene kadar bir 5 dakika bu şekilde oynayın onunla. Hamurumuzu 4-5 dakikadır yoğuruyoruz, tutuyorum, karıştırma kabıma tekrardan alıyorum.
Kudurmuş mayalar diyor.
Üstünü streç filmle kapatıyorum. Üzerini mis kokulu bir bezle kapatıp nereye götürüyoruz?
Oh, kokusu geldi.
Tekrar fırına götüreceğim bunu. Çünkü mayaların tekrar çalışmasını istiyorum. Karanlıkta çok güzel çalışıyorlar. Sıcaklığı nasıl yaptım? Bunu bir arkadaşlar 50 dereceye getirdim. Bir 3-4 dakika açtım, ısıttım 3-4 dakika. Sonra hemen altını kapattım ve bunu kapatıyorum ve 1 saat en az bekletiyorum. İki katına çıkması gerekiyor hamurun.
Oğlum çok güzel bir şey olacakmış gibi ha, değil mi?
Bu olana kadar biz de ne yapıyoruz? Bir sosunu hazırlayalım.
Değil mi?
Böyle 2 adet domatesim var. Bunları soyup soğana çevirdim ve bunları ne yapıyoruz? Rendeleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle diğerlerini kenara aldım. Rendemi getirdim ve bunları iyice bir rendeleyelim. Su kıvamına gelsin. Domatesleri rendeledim. Böyle sulu kalmasın diye ne yapıyoruz? Bunu bir parça kavuracağız. İçerisine de lezzetlendirmek için 3-5 dokunuş yapacağız. Hadi geçelim.
Oy.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum.
Ne incireyim?
İçerisine 2 adet pürelediğim ne yapayım?
Uzun süre olmuştu bunu duymayalı.
Domatesimi ekliyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı olacak şekilde karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, her tarafa saçtı. Şöyle 1 tatlı kaşığı kekik ekleyeceğim. İyice böyle elinizle ezerek ekleyin arkadaşlar. Oo. Buna sarımsak tozu ekledik. Bir de sarımsak da eklemek istiyorum. Yarım adet eklemek yeterli olacak.
Ne yiyorsun? Fıstıklı Cheetos.
Ama nasıl? Bunu bir parça ufalayalım. Sarımsağın canını okuyorum böyle, görüyor musun? Ve bunların üzerine üzerine gidiyor.
Dövdü ya bir de sarımsağı.
Evet, istediğimiz kıvama geldi. Şöyle bir yarısını alalım. Diğerini farklı bir yemekte değerlendirebiliriz. Sarımsağı da ekliyorum bunun içerisine. Bir çay kaşığı toz biber. Tüm lezzetleri açığa çıkarsın diye, yani patlatsın diye bir çay
Beko şu anlık yok abi ya artık yani. Eyvallah, çok sağ ol cansın.
kaşığı şeker ekliyorum. Bunları homojen kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Arkadaşlar bu kıvamlı bir sos olacak bu arada. İçerisindeki o fazla suyu buharlaşacak.
Çorabını koklasaydın o da keserdi seni.
Ay kokulu olan peynir.
Eyvallah. He, kokulu olan peynir mi?
Doritos.
Malzemeler bir iç içe girecek, lezzetler iyice özdeşleşecek.
Sen bana niye öyle dedin ki şimdi?
Daha sonra duracağım ben de.
Hep lazım.
Evet arkadaşlar, sosumuzu görüyorsunuz, istediğimiz kıvama geldi. Bir 10 dakikadır yüksek ateşte karıştıra karıştıra istediğim kıvama getirdim. Sosumuzu bir karıştırma kabının içerisine aktarıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi de
Arda 5. ay abi sınıfça seni izliyoruz. Kapatın lan. Kapatın, dersinize bakın lan.
<laughs>
Sınıftan açmış kaçak maç izliyor gibi. Kapat dersine bak, eve geldiğinde izle.
diğer malzemelerle ilgilenelim. Böyle elimizde mozzarella peynirimiz var. Şöyle bir parça kullanacağım arkadaşlar. Böyle 100-150 gram kadar yeterli olacaktır bana. Bunu küp küp doğramak istiyorum. Başta şöyle diklemesine kesiyorum bunları. Ardından tutarsın, hepsini şöyle ufak parçalara ayırırsın. Peynirleri de tutalım, ayrı bir kaba alalım. Bunu da kenara alacağız. Hamur dışında tüm malzemelerimi ayarladım. Şimdi hamuruma bakıyorum. Bir saat doldu çünkü. Şöyle fırının kapağını açıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oo, 3 katına çıkmış neredeyse. Çok güzel mayalanmışlar. Bunu yaparken şunu da göstermek istiyorum.
Harbiden güzel gözüküyor ha.
İşlemlere başlamadan önce şunu mutlaka yapın.
Bu bit olayı ne lan?
Ne bit olayı.
Coca-Cola bit veriyormuş.
Ha evet. Daha kayıt olunca 500 hediye geliyor. Hediye geliyor ki sen alıyorsun.
Bana atmayın ona.
Niye lan?
<laughs>
Niye lan?
Ere'ye falan atın ya.
Oğlum 500 bit veriyormuş bak.
Ya daha fazlasını söyleyemiyorum ama bana atmayın. Yapıp Eray'a falan atın.
Ha.
Bana atmayın bitinizi yani.
Eray'a pasladı ya direkt amına koyayım.
Çok teşekkür ederim destek için, düşündüğünüz için de.
Bu arada kodlar zaten 25 tane yani bitmiş de olabilir.
Vallahi duyar kasmalık değil lan. Anlatamıyorum. Anlatmam sıkıntı çünkü.
Bitti zaten Jrokez kodlar.
Ama anlayan anlamıştır yani neden olduğunu.
Anlayan anladı.
Çok güzel sonuç elde etmek istiyorsanız şöyle bir tane pizza taşı temin edin arkadaşlar. İnternetten satın alabiliyorsunuz.
Ha tabii.
Ben öyle yaptım. Böyle en alt kısma, ızgaranın üzerine şöyle taşımı ekledim. En alt kısmı
Fake bit değil mi? Fake bit ne amına koyayım? Oğlum ona da baktım amına koyayım aşağısında Erik Dalı Jrokez falan yapıyor diye şey yapmışlar.
<laughs>
<laughs> Koptum ama.
Yani gerçekten kafayı yiyeceğim artık. Girin bakın yapmış mıyız yapmamış mıyız? O Anonymous Cheerer mıdır nedir? Oradan bakabiliyorsunuz. Bir de birkaç tane dal yarak var. İşte Fake Prime olayını Jurox'la Eray falan yapmıştı. Onlar da bunu yapmıştır vesaire diyenler var. Birincisi geri zekalılar. Fake Prime açıklamasında bunu söyledik. Biz Twitch'e mail attık. Twitch bize bunu bildirdiğiniz için teşekkürler. Fake Prime'la gelirlerinizin hepsini sildik diye Twitch bize geri dönüş yaptı. Birini suçlamak istiyorsanız doğru yerden suçlayın ki bari elinizde bir şey olsun. Yarrak küre konuşma yapmayın yani orada. İnanılmaz ya. Ne yapsak amına koyayım erik dalından biliniyor. Bir siktirin gidin, bir rahat bırakın. Kendi işinizde uğraşacak bir şey bulun lan kendinize. Gidin para kazanın amına koyayım.
İnanılmaz, kafayı yiyeceğim ya.
Kısımda olması önemli. İlk pişirmesi en alt kısımda olacak. Sonra en üst kısmı alacağım bu arada. Bunun altını kapatıyorum. Altlı üstlü fanlı olacak.
Yani gerçekten bana harcayacak zamanınızı gidin hayatınızı harcayın, belki bir yerlere gelirsiniz yani.
Ve bunu olabildiğince en yüksek seviyeye getirin. 250 bizim için ideal. Amacımız o dışarıdaki pizza fırınlarına yaklaşmak aslında. Birebir aynısı olması mümkün değil ama amacımız burada yaklaşmak. Çünkü 400-450 dereceye çıkmak gerekiyor.
Canım margarita pizza çekti ya.
Bunun başta iyice ısınması gerekiyor arkadaşlar. Bir 15 dakika iyice bir ısınsın.
Oğlum bunu bir de fıstıklı Doritos yerken söylüyor ya.
Mis kokulu bezi kaldırıyorum. Şunu şöyle bir
Nefes?
Fıstıklı Doritos yerken nasıl canın çekti la?
<laughs> Çok güzel yiyorum oğlum.
Margarita.
Oğlum geçen şeyde de yazmışlar aynısını. KFC Algida yayını yaptık ya Kemal'le.
He.
Orada da yazmışlar. Jrokez ne güzel Algida dondurma yiyor diye. <laughs>
<laughs>
açalım, çıkaralım. Şuna bakın ya.
Ben güzel mi yiyorum lan?
Şöyle patlatıyorum.
Oğlum iyi yalıyorum valla.
Onun canını okuyorum. Burada hamurumuzu
Çok sağlam yalıyorum.
Böyle yesem peki. <laughs>
ne yapalım? Bir çıkaralım kendi içerisinde. Görüyor musunuz? Cıvık bir kıvam var. Tam istediğim gibi bu da. Ve zemini ne yapalım? Burada ne yapacağız? Biraz oynayacağız onunla. Şöyle bir parça unluyorum. Zeminin üzerine aktarıyorum bunu. Ele yapışmasın diye bir parça üzerini de böyle unladım. Ve bunu şöyle tutuyorum.
Bu hayvan herif.
Kendi içerisinde şöyle pürüzsüz bir hal almasını sağlıyorum. Unladığımız için rahat bir şekilde çalışabiliriz onunla şöyle. Olay işte budur. Pürüzsüz kıvam aldıktan sonra burada ne yaparsın? Yine bir parça unla eline yapışmasın. Elinle şöyle açarsın. Şu kenarları pofuduk
Hamur çok tatlı oldu mu?
Eyvallah, ağzım iyi alır chat.
bırakacağız. Şöyle çevirirsin.
<laughs>
Kenarlar dediğim gibi şöyle pofuduk bırakarak bunu açıyorum.
Ya muhabbet nereye gidiyor? <laughs>
Evet, görüyorsunuz istediğim kıvama geldi.
Eser abi var ya, bu videoyu izlese bu çocuğa bir daha videomu izletmeyin der ya.
Bunu bir parça inceltmek için ve içerisindeki unu böyle almak için ne yaparsın?
Oğlum Eser abi seviyor lan seni.
Şöyle elinle bir iki gezdirirsin bunu.
Eser abi bizi seviyor ama ha.
Ve bunu yağlı kağıdın üzerine koyacağım şimdi. Hamuru yağlı kağıdın üzerine aldım. Şimdi sos
Cips yerken sıçtın mı hiç?
Çok.
Ya Balina Allah aşkına böyle değil ki onun olayı ya.
Allah Allah.
Böyle değil ki ya. Mesela ben sana söyleyeyim. Efes, Eser abi izlerken sıçtın mı hiç?
Evet. Yani Eser abi değil ki dolaylı yoldan seni izlerken Eser abi izledim evet.
He, anladım. Beni izlerken sıçıyor muydun?
Seni izlerken genelde sıçıyordum evet.
Senin Allah belanı vermesin.
devreye girecek. Şöyle yapmış olduğum sosu görüyor musun? Muazzam bir kıvamı oldu.
Oğlum tam zortlu bir adamsın ne yapıyorsun?
Bundan şöyle alıyorum. Her
Beni şu an sıçarken izleyen var mı?
<laughs> Yarra herkes izliyor.
Tuvaletteyim abi sıçıyorum diyen var mı şu an? Elinizi yıkayın oğlum. Çıkışta elinizi yıkayın.
tarafına gelecek şekilde yaymak gerekiyor.
Elinizi yıkayın.
Şöyle devam edelim.
Elinizi yıkayın.
3 kaşık yeterli olacaktır. Her tarafına yayıyorum arkadaş. Şimdi neyde sıra?
Foto atma, foto atma.
Parmesan peynirinde.
Foto atayım mı diyor ya.
Alıyorum parmesan peynirimden.
Foto atma.
Az biraz ekliyorum üzerine.
Foto istemiyorum.
Ne kadar istersen o
Allah kahretmesin.
Instagram'a baktım. Geçen biri bokunu çekip bana atmış amına koyayım. Abi nasıl diye. Ne yapayım amına koyayım? Ben bok tarayıcısı mıyım? Allah Allah ya. Bokunu çekip atıyor bir de abi nasıl diyor ya. Ne yapayım amına koyayım?
Bu bir de gerçek ya amına koyayım.
Ne demem bekliyorsun ki?
Gerçek bu amına koyayım.
Sağlıklı bir bok kardeşim. Devam et mi diyeyim yani?
O kadar ekle ama benim yediğimde çok fazla yoktu.
Oğlum öyle bir meslek var bu arada ya, bokuna bakıp.
Az bir şey eklemişti. Hatta ondan bir parça daha fazla ekledim diyebilirim ben. Bu kadar yeterli benim için.
Acaba onu mu olsak la?
Şimdi de taze fesleğen giriyor olaya. İstersen tüm tüm ekle, istersen benim yaptığım gibi şöyle bir parça ufala.
Oo, fesleğen süper oluyor.
Abi ben hayatımda fesleğen yemedim ya.
Ben tüm lezzetler her tarafa eşit bir şekilde yayılsın diye ufak parçalara ayıracağım arkadaşlar.
Çok güzel oluyor Efes. Hele Margarita pizzada birebir.
İstersen bunu ekleme, en son üzerine ekle.
Margarita.
Şimdi de sıra mozzarella peynirinden. Mozzarella peynirinden şöyle gelişi güzel ekliyorum üzerine. Şimdi bunu fırına ekleyebiliriz. Nasıl ekleyeceğiz? Şu yağlı kağıdın kenarlarından tutacağız. Direkt taşın üzerine atacağız. Fırınımızda ışığı
Süleyman çok teşekkür ederim kral attığın bitler için ama dediğim gibi başka böyle küçük yayıncılara hazır böyle bir şey varken, Coca-Cola'nın böyle yaptığı bir şey varken küçük yayıncılara destek olursan benim için daha iyidir. Ya ne diyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Lütfen ya. Ya Eray'dan bahsetmiyorum. Avel. Eray ya da daha böyle şey yapan yayıncılara atın diyorum yani. Anladınız demek istedim. Ortalığı karıştırmayın lan. Ortalığı karıştırmayın.
sönmüş
Küçük yayıncıya bak amına koyayım. Eray. Küçük yayıncı.
Eray yönlendiriyor amına koyayım.
Eray küçük yayıncı.
durumda. Bu çok önemli. İyice ısındı.
Bu kral mı? Doğru konuş bu arada.
Yani istediğimiz
Sen büyük müsün? Yani kazanca göre hesaplıyorsak.
sıcaklığa geldi. Hızlıca açıyorum. Burada hızlı olmakta fayda var arkadaşlar.
Her türlü de bence büyüksün.
Şöyle pizzamızı alıyoruz ve atıyoruz şöyle. Tam taşın üzerine denk gelsin hepsi ve hızlıca kapağını kapatıyorum. Ve 5 dakika bu şekilde bekleyeceğim. Daha sonra üst
<laughs> Tamam abi Kemal'e attım o zaman. <laughs>
kısmı alacağım. Tam tamına 5 dakika oldu.
O küçük yayıncının birazcık ihtiyacı var evet.
Şimdi dediğim gibi yukarıya alıyorum bunu. Hızlıca kapağını açtım.
Onun birazcık ihtiyacı var.
Burada hızlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tutalım. Dediğim gibi en üst kata öyle itiyorum arkadaşlar ve kapağını kapatıyorum bunu. Evet arkadaşlar, 2 dakikada üstten aldığı sıcağı ve hızlıca açıyorum bunu. Şu kenarlara dikkat edin. Şuna bakın. Tam istediğimiz gibi oldu.
Of çok güzel gözüküyor lan.
Şimdi bunu dışarı çıkarabiliriz. Muazzam bir şey.
Çok güzel gözüküyor.
Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Muazzam bir şey oldu. Sanki böyle pizza fırınında pişirmiş gibi oldu yani, öyle söyleyeyim size. Ya bunu şöyle tutarsın. Şu kenarı görüyor musun? Yani böyle kurutmadık arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi oldu. Yani istediğimiz olay tam da buydu. Hem kızardı hem de böyle hafiften bir yumuşaklık da var. O dışarıda yediğimiz gibi. Şöyle tutuyorum. Boylu boyunca bir keselim şunu. Oo, şuna bak ya. Ya bu taktikle dışarıdan pizza söylemenize gerek yok.
Kanka çok güzel gözüküyor ya.
Şöyle pizzamızı tutuyoruz. Şu kenarlarından çıkarıyoruz. Şuna bakın ya.
Of.
Muazzam bir şey olmuş ya.
Oğlum ne kadar güzel gözüküyor ya.
<laughs> 10 numara 5 yıldız. Şimdi tadıma geçeceğiz arkadaşlar. Yanına da ufak bir içecek alalım. Şu pişme
Ne içecek? Ne içecek?
Siyah, siyah kola.
Siyah kola sanmıyorum.
Benim bir fikrim var. Bence turuncu.
Sarı kola içer bence bunun yanında. Ya sarı ya da beyaz kola.
Siyah.
Turuncu içecek.
Bro turuncu değil, sarı o işte.
Siyah siyah.
Geldiğinde görürsün turuncu mu sarı mı.
Tamam, adam ne derse o, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi gel ama.
Gel.
Buzlu bardak mı, buzsuz bardak mı?
Lan. Buzlu. Buzsuz hiçbir şey içmiyor Eser abi.
Buzlu bardak.
Oranda görüyor musun? Pofuduk pofuduk.
Bir anda biri açıyormuş, şok oluyormuşuz o.
Mis gibi.
<laughs> Ama kıştayız oğlum ya, buzsuz olur.
Şimdiden heyecanlanmaya başladım bile ben. İki dilim çıkarayım. Deniz de kenarda çünkü kurt gibi bekliyor beni. Böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar.
Bak bak kaşara bak.
Bunun içerisine sarı kola ekliyorum şöyle. Oo, yanında çok güzel
Oo, let's go,
Turuncu bak.
gidecek bence bunun.
İzlemiş.
let's
Böyle arkadaşlarının
Arkadaşlar bu
go.
yanına alıyorum.
turuncu mu sarı mı?
Let's
Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Allah aşkına söylesenize.
go.
Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum.
Oğlum turuncu lan bu.
Ve şöyle
İzlemiş değil mi? Aynen Ezvin, Ez.
tadına bakıyorum.
Ezvin kolaydı. Bak sarı diyor amına koyayım. Bak turuncu diyorlar.
Oo.
Ez.
Yani pişme oranından tutun lezzetine varana kadar 10 numara 5 yıldız olmuş bu ya.
Alama.
Oğlum harbiden çok güzel gözükmüyor mu ya?
Çok leziz görünüyor. Çok iyi görünüyor. Bir de sosa batıraydım be Eser abim.
Of.
Çok iyi ya.
Yoksa ortadaki sos ne böyle mercimek çorbasına benzeyen?
Evet, Deniz bir tanesini daha aldı götürdü.
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Sen ne oldu, bayılacağım mı amına?
O da kaçırdı <laughs> pizzayı.
Of ya.
Ya, son zamanlarda yediğim dediğim gibi en güzel pizza.
Bak anananın muz cheers.
Sen üstündeki malzemeyi
Bir de ben kalın severim ya.
arttırabilirsin, azaltabilirsin. Ya farklı malzemeler ekleyebilirsin.
Onun arasına sucuk falan koysa ne güzel olurdu lan.
Ben sabah mesela bunun zeytinlisini denedim. Hem mozzarella ek olarak sadece siyah zeytin ekledim. O da muazzamdı.
Kalın mı seviyorsun? Kalın seviyorum bro ya. İnce kesmiyor beni.
Yani buna üstüne istediğin malzemeyi ekleyebilirsin.
Uzun ince de olur da.
Pişirme yöntemi
Kısa da olsa kalın olsun yani.
mayalamasını aynı yöntemle yaptığın sürece 10 numara pizzalar yakalayabilirsin yani.
Ne diyorsun ya?
Bence
Çok güzel gözüküyor.
evde yapabileceğiniz en güzel pizza yöntemi bu diyebilirim.
Kalın büyük olursa piyango tutmuş gibi oluyor zaten. Öyle böyle değil.
Kutu kola gibi olsa yeter.
Hangisi? 330 ML'lik mi? Küçük olan mı?
Küçük lan işte en küçüğü.
Sarmaz.
Lan bırak. Seninki de sarmaz o zaman.
Soslara gerek bile yok aslında ama şöyle
Sarmıyor zaten.
<laughs> Sarmıyor.
soslar
<laughs>
Of ya.
çok iyi.
Ne güzel ya.
Şu lokmayı da alayım.
Oğlum keşke Eser abi günü ağzımıza verse la.
Harbiden vallahi var ya.
Evet, şu altını da arada göstermek istiyorum arkadaşlar. Altı da muazzam pişmiş bu arada.
Güzel pişmiş.
Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız, öyle söyleyeyim size. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip